Duruşma başladı. Bir ara verdiler ve devam edecek az sonra. Evet, neden buradayız? Çünkü Acun Karadağ, Alev Şahin, Cemal Yıldırım, Nazan Bozkurt ve arkadaşları KHK'lılar yargılanıyor. Ve sözü uzatmadan hemen onlara bırakayım. Acun Hocam, savunmanı yaptın. Ne diyorsun? Hemen bize de bir bilgi ver.
Valla savunmada çokça geçen şey vardı. Oh olsun. <laughs> Yani orada şunu vurgulamaya çalıştım. Ne yaparsanız yapın. Ha, direndik, onurlu bir mücadele verdik. Siz de bunun bedelini bize ödetmeye çalışıyorsunuz. Uyduruk şeylerle onlarca yıl ceza vermeye kalkıyorsunuz. Savcının iddiası bu. Valla biz gülmeye devam edeceğiz. Oh olsun yani. Bizi ağlatamayacaklar. Hadi sonunda da dediğim gibi ceza da verseniz gider yatarız. Ceza vermeseniz de memnun olur. Gider torunlarımızı severiz. Yaşamaya, ömrümüzü tamamlamaya çalışırız. Ama onurumuzdan, ülkenin demokratik mücadelesinden taviz verecek, AKP gibi bir iktidara teslim olacak da değiliz. Söylemek istediklerim bu kadar hocam.
Peki Nazan Bozkurt, Yüksel direnişçisi, KHK mağduru Nazan Bozkurt, hemen söz sende, buyur.
Teşekkür ediyorum tekrar bizi yalnız bırakmadığınız için. Yani mesela savunmamda da şundan bahsedeceğim. Bir sabah uyanıp da isminizi bir KHK ihraç listesinde görmenin nasıl bir duygu olduğunu bilemezsiniz. Bilenlere sorun. Kimse bize ne hissettiğimizi sormadı. Ne düşünüyorsunuz diye sormadı. Ben bunu bize yapanlara bile yapılsın istemem. Çünkü insanlık onuruna aykırı bir şey. Sizinle aynı düşünmüyor diye bir insan ekmeğiyle oynamak nedir? Bu çok alçakça bir şey. Orada da söyleyeceğiz bunu. Yarın öbür gün iktidar değişir. Bugün bize bu zulümleri yapanlar da bu bizim yaşadığımız zulme maruz kalabilir. Gerçekten kanunu çiğneyip de bunun bedelini ödeyecekler de olabilir. Fakat bu ortamda yapmadıkları şeylerin hesabını veren insanlar da olabilir. Kimsenin ekmeğiyle oynanmaz. Benim diyeceğim bu. Teşekkür ederim.
Mahmut Konuk yanımızda hemen. Mahmut Konuk, buyurun.
Merhaba.
Direnişi hala devam ediyor. Ama duruşma başlamadan hemen söz sende.
Evet, direnişim hala devam ediyor. Ben cezaevinde de her hafta, her pazartesi günü direnişe devam ettim. Hapishanenin avlusundan seslendim, gür sesiyle seslendim. Hücrelerdeki, diğer hücrelerdeki insanlar sesimi duyurdular. Hapisten çıktıktan sonra da iş yeri önünde direnişe devam ettim. Ben tahminen 2000 kez alınıp götürüldüm. 2000 kez.
Kaç?
2000.
2000 kez.
Evet. Yani muhtemelen yok Acun'la Nazan'ınki benden fazladır.
Dünya rekoru bu herhalde.
Çünkü onlar haftanın her günü günde 2 eylem yapıyorlardı.
Öyle mi? Öyle mi?
Ben haftada bir gün eylem yapıyordum. 2 günde Yüksel direnişine destek veriyordum ama onlardan farklı olarak diğer günlerde çekim yapıyordum. Çekim yaparken de gözaltına alınıyordum.
Yani belki onlarınkine yaklaşmışımdır. Yoksa onlar benden fazla gözaltına alındı.
Peki ne diyeceksin?
Diyeceğim şey şu, yani biz bu KHK zulmüne direnmeye devam edeceğiz. 1149 insanın hayatını kaybettiği bir sürecin artık sona ermesi gerektiğini söyleyeceğim.
Cemal Yıldırım.
Hala kuşku yaratmak için mesela ilişki iltisak üzerinden bir bağ kurmaya çalışıyorlar. Yok Oktay Etiman üzerinden, yok Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan'ın mezarını ziyaret etmekten bir ilişki iltisak kurmaya çalışıyorlar. Bizim yaptığımız eylemlerin
Mahmut Hocam biraz toparlarsak Cemal Yıldırım'a da alacaklar. Az sonra duruşma salonuna girecek.
bizim yaptığımız eylemlerin örgüte müzahir yayın organı tarafından paylaşılması üzerinden bir ilişki iltisak yaratmaya çalışıyorlar. Beraat istiyorlar ama böyle de bir şey bırakmak, sis perdesi bırakmak istiyorlar. Onu açıklığa kavuşturmaya çalışacağım.
Bir damga bırakmak istiyorlar.
Evet.
Tamam. Peki çok teşekkürler Mahmut Hanım.
Teşekkür ederim.
Vaktimiz dar olduğu için Cemal Yıldırım'a geçiyoruz. Evet Cemal Yıldırım, buyurun. Ne diyorsunuz?
Yani aslında 7 yıllık bir maraton ve sürekli uzatılan haksız bir, yani tüm yargılamalarda olduğu gibi, siyasi yargılamalarda olduğu gibi bir dönem yargılama burada. İşte KHK'lara karşı direnen, bunun tüm KHK'ların sesi olmaya çalışan insanların öcü alınıyor. Sessiz kalın dediler, sessiz kalmadık. Konuşmaya devam ettik. Sessizlik çünkü getirdiği nokta onların siyasi olarak tüm insanları susturmaya çalışıyorlar. Bizler susmadığımız takdirde bu kapıları, bu saldırıları önleyebiliriz. Bugün hala işte KHK diye dün zannediyorum 50 kişiyi yeniden işlerinden almışlar. Çocuklara Gaziantep'te yeniden işte yüzlerce üniversite öğrencisi genci alıyorlar.
Operasyonlar, şunlar bunlar.
Yine susmayan üniversite öğrencileri hedefte. Yani sistem saldırısını süreklileştirerek devam ediyor. Bizler bir adım geri attığımızda emin olun artık konuşacak kimse de kalmayacak. Çünkü bu saldırının uğramayacağı kimse yok. Yani bugün bana bir şey olmaz diyen kim varsa hepsine teker teker uğradı. İşte görüyoruz Ekrem İmamoğlu da gözaltı, içeride, cezaevinde. Yani bu sistemin hedefi haline gelmem diye kimse düşünmesin. Bir gün siz de gelebilirsiniz. Onun için bugün ses çıkaranlara sahip çıkmak gerekiyor. Tüm haksızlıklara ses olmak gerekiyor. Aksi takdirde bu rejimi geri attıramayacağız. Bugün bir yargılamanın sonu ama bu yargılamalar devam edecek. Burada ne kadar fazla bu dayanışma için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu şeyi gösteriyor. Yalnız olmadığımızı gösteriyor direnenlerin. Bu çok önemli. Sisteme verdiğimizde önemli bir mesaj olarak görüyorum. Size de geldiğiniz için bizi hiçbir zaman zaten yalnız bırakmadınız. Tekrar teşekkür ediyorum.
Peki, başka konuşmak isteyen arkadaş var mı? Alev Şahin burada. Alev Hanım hemen savunmasını yaptı Alev Hanım. Alev Şahin ve Acun Hoca savunmasını yaptı. Araya girdik. Şu anda önemli anlar ve Alev Şahin neler dedin? Çok güzel bir savunma yaptın. Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun Ömer Bey. Sizin de ayağınıza sağlık. Hiçbir mahkemede bizi yalnız bırakmadınız. Gözümüz hep sizi aradı ve hep bir göz ucumuzdaydınız, bir omuz başınızdaydınız. Biz haklı mücadelemizi anlattık. Yani ben en başından beri Düzce'de neler yaptığımı, neden yaptığımı, hangi motivasyonla yaptığımı bir örgüt talimatıyla değil, uğradığım haksızlıkların sonucu olarak bir öfkeyle, depremde bir daha kimse ölmesin, hayatını kaybetmesin diye başladığım meslek hayatım bu şekilde bitirilmesine karşı duyduğum öfkeyle sokağa çıktığımı anlattım ve iddianamede, mütalada geçen emniyet değerlendirmelerine, uydurmalarına gerçeklerle cevap vermeye çalıştım. Çünkü ortada bir hakikat var. Bu böyle üstü örtülerek bir takım örgüt soslarıyla servis edilince yenilir, yutulur bir hale gelemeyeceğini anlatmaya çalıştım. Biz çok farklı bir ekmek mücadelesi verdik. Önce bireyseldik, sonra bir araya geldik, dayanışma içerisinde olduk. Bu KHK hukuksuzluğunu ülkeye ve açlık grevleri sürecinde dünyaya bu hukuksuzluğu anlatma imkanımız oldu. Direnmekten başka bize de hiçbir şey bu şansı veremezdi. Basın susmuş, dernekler susmuş, herkes susmuş. Bugün de burada anlatıyoruz mücadelemizi, haklılığımızı. Bu yanıyla da bir karara çıkılacak artık. Bu yanıyla da buraya gelen dostlarımızın hepsinin varlığı çok kıymetli. Sizin varlığınız ve evinde konforunu bozup buraya gelen herkes için bir karar verilecek. Ne karar verileceğiyle çok ilgilenmiyorum. Hatta savunmamı bitirirken beraat değil adalet istiyorum dedim. Beraat verirse buradan evimize gider, kaldığımız hayatımıza devam ederiz. Beraat verilmezse rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in dediği gibi hapishaneler memlekettendir der. Bizler de bugün yüzlerce gencin yattığı hapishanelerde mücadele etmeye devam ederiz. Teşekkür ederim.
Evet, KHK'lı Alev Şahin, beraatiniz önemli değil, adalet olsun, bize adalet lazım dediği son sözleri bunlardı. Çok önemliydi, çok çarpıcıydı. Evet, bugün karar çıkabilir. Tüm KHK'lıları duyarla davet ediyoruz. Yüksel direnişçilerini yalnız bırakmayın diyoruz. Hepinize teşekkür ederim.